bin dokuz yüz elli beş ile yetmiş beş arasında e, savaş devam ediyor. Kuzey Vietnam'la Güney Vietnam. Kuzey Vietnam'ı Sovyetler Birliği Çin destekliyor. E, işte Güney Vietnam'ı da A B D destekliyor otomatikmen. E, savaş Güney Vietnam'da oluyor çoğunlukla. Ho Chi Minh e, şehrinin işte ormanlık alanlarında daha çok gerilla savaşına dönüyor. Ee, Amerika bin dokuz yüz altmış üçte savaşa dahil oluyor. bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar devam ediyor. Amerika altmış bine yakın askerini kaybediyor. Sonuçta bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Vietnam birleşmiş şekilde kuruluyor. İşte tam biz de kuruluş yıl dönümüne de denk geldik. Ee, ellinci yılıydı Vietnam'ın kuruluşunun. Ee, daha doğrusu kurtuluşunun diyelim. Kuzeyle Güney'in birleşmesi ve yeni yıla da tam denk geldi. Güzel bir haftaydı. İnsanlar mutluydu. Ee, şimdi e, ha, savaş alanındaki tünellerin amacı bu. Orada güzel bir reklam yapıyorlar. Ee, ucuz, yemesi ucuz dediğim gibi. Gece aleminde bir yirmi sekiz liraya bira içebiliyorsun. En maksimum yüz yirmi liraya güzel bir kulüpte içebiliyorsun. Sorun değil. Gece aleminde e, Bui Vien'de daha çok sona doğru, sokağın sonuna doğru ladyboy'ları görebilirsiniz. Ben ilk önce yadırgadım. Yani niye sistem hep böyle dünyada artık diye. Tayland'da da böyle, Kamboçya'sı da böyle, Filipinler'de de öyle. Çünkü YouTube'dan izlediğim kadarıyla e, ki ben ilk gittiğimde e, nasıl bir serbest çalışan bayan bulurum diye internetten baktım. Çoğunlukla e, bir saat e, görüşme yüz dolardan başlıyordu. iki yüz dolara kadar, iki yüz elli dolara kadar çıkıyordu. E, görüştüğüm biriyle yüz yirmi dolara anlaştım ama çağırmadım. Çünkü bilemiyorsun nedir, necidir diye. E, kulüplerde yanına yaklaşanlar oluyor. Çoğunlukla yüz dolar istiyorlar. Ee, bilemiyorsun. Ee, uzak duruyorsun böyle paralı olunca. Ladyboy'ların ee, sorduğunda denk geliyor çünkü sokakta otururken de yanına geliyor. Kulağı, kolundan da tutuyorlar. Ee, sorduğumda seksen dolar gibi bahsetti. Ama e, ne denir, en kadına benzeyeniydi.
E, hepsine yok dedik. En son e, onların Grab motosikletiyle biri geldi, yanaştı. Sorduğumda e, beni ikna etti. E, bin beş yüz donga, yani hemen hemen e, iki bin liraya bir tane e, bayan otelime getirdi. Ama pişman oldum. Değer miydi? Değmezdi. E, ama merak. İnsanı ya merak öldürüyor. E neyse. E, yine caddenin böyle ne denir, saat üçten sonra dörtten sonra insan kalabalığı azalınca bu ladyboylar ta yanınıza kadar, kulüplerin içine kadar, o oturduğunuz yol kenarında oturup bir içtiğiniz alana kadar gelip seninle konuşabiliyor. En son onlar da bir milyon donka kadar indilerdi. Tabii bu yirmi gün boyunca, yirmi beş gün boyunca gözetlediğim için biliyorum bu olayları. Ama sen gitsen yanaşsan, e, A'dan Z'ye farklı fiyatlar söylüyorlar.